Sarı renkli kartların üzerinde ikiden başlayarak soldan sağa doğru artacak biçimde, kırmızı renkli kartların üzerinde ise elli üçten başlayarak sağdan sola doğru azalacak şekilde farklı birer asal sayı yazılıyormuş. elli üçten küçük olan asal sayıları yazdım bu şekilde. Buna göre masanın üzerinde toplam kaç tane kart dizilmiştir diyor. Ancak şöyle bir ibare var. elli üçten küçük asal sayılardan sadece bir tanesi bu kartların üzerinde yazılamamıştır diyor. Bunu silelim o zaman. Bir tanesini. O halde bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane yazılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Emel öğretmen sınıfındaki öğrencileri düz bir sıra olacak şekilde tahtaya çıkartıyor. altmışa kadar olan asal sayıları bir kurala göre söylüyorlarmış. Soldan sağa doğru en küçük asal sayıyla başlanıp ilerleniyormuş. Sağdan sola doğru da altmıştan önceki en büyük asal sayıyla başlayıp ilerleniyormuş. Her bir öğrenci bir asal sayı söylüyormuş. Öğrencilerin söylediği sayılar birbirinden farklı olup söylenmeyen bir sayı kalıyormuş. O sayıyı da Emel öğretmen söylüyormuş. Solda ve sağda eşit sayılar bulunduğuna göre Emel öğretmenin söylediği sayı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. İnceleyelim o halde. ikiden başladım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, daha sonra kırk bir, kırk üç, bu şekilde devam ediyor. kırk üç, kırk yedi, daha sonra elli dokuz, elli üç var arada, onu unutmayalım. Daha sonra elli, elli yedi yok, elli üç, elli dokuz, bu şekilde. O halde birer tane eleyelim. Şu şekilde ortadaki sayıyı bulmaya çalışıyorum. Yani buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sayı eleyelim. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz tane sayı da buradan elenir. Ortadaki sayımız yirmi üç olur. Doğru cevabımız B seçeneği bulunur. Aşağıda verilen tartılardan biri fazla, diğeri eksik ölçüm yapmaktadır. Çınar sarı renkli tartı ile kilosunu ölçtüğünde aşağıdaki sonuç ile karşılaşmış. altmış yedi kilogrammış. Buna göre Çınar'ın mavi renkli tartı ile kilosunu ölçtüğünde hangisiyle karşılaşabilir demiş. Ee, bir kere kilosu asal sayıda, o halde yetmiş asal sayı değil zaten. altmış dokuz da asal sayı değil. altmış üç sayısı da asal sayı değil. üçe bölünür. O halde doğru cevabımız D seçeneği bulunur. elli dokuz bir asal sayı.
Kuzey aşağıdaki kartın üzerine bir asal sayı yazıp kartı ters çevirdikten sonra arkadaşları Aylin'in ve Çağan'dan bu kartta yazdığı asal sayıyı tahmin etmelerini istemiştir. Aylin ve Çağan'ın tahminlerinden biri Kuzey'in karta yazdığı sayıdan büyük, diğeri ise küçüktür. Aylin'in tahmini elli üç olduğuna göre Çağan'ın tahmini aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Öncelikle elli üçten büyük bir asal sayı olması lazım. elli dokuz bu arada Çağan'ın söylediği sayı olur. O halde Aylin'in söylediği altmış bir olabilir. Doğru cevabımız D seçeneği. Bir şirketteki arşiv dosyaları aşağıdaki gibi birden başlanarak sırasıyla ardışık doğal sayılar kullanılarak numaralandırılmış. Bu numaralandırma işleminde dosyalardan sadece sekiz tanesine verilen numaralar bir asal sayı eşittir. <clears throat> Buna göre dosya sayısı en çok kaçtır diye sormuş. O halde iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. on yedi, on dokuz olur. En çok kaçtır dediği için yirmiyi kullanabilirim. yirmi biri, yirmi ikiyi kullanabilirim. yirmi ikiye kadar. yirmi üç asal sayı olduğu için bunu kullanamayız. O halde en fazla yirmi iki olur. Doğru cevabımız C seçeneği bulunur. Ardışık olarak doğal sayılar kullanılarak numaralandırılmış. on tanesine verilen numaralar bir asal sayıya eşittir. Numaralandırılan dosya sayısı en çok kaçtır diye sormuş. O halde iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç. Şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz tane oldu. Bir yirmi dokuz. O halde otuzu da kullanabilirim ama otuz biri kullanamam. Bu sefer on birinci asal olur bu. O halde en fazla otuz tane olabilir. yirmi soruluk bir deneme sınavına giren Kerem'in bu sınavda doğru cevapladığı, yanlış cevapladığı ve boş bıraktığı soru sayıları birer asal sayı eşittir. Buna göre Kerem'in doğru cevapladığı soru sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Öncelikle A seçeneğini incelersek mesela iki tane soruya doğru cevap verirse yedi tanesine yanlış, on bir tanesine de boş cevap verebilir. Üçü de asal sayı yani olabilir. O halde ikiyi eleyelim. B'ye bakalım. beş olursa burası. Daha sonra diğer sayımız örnek veriyorum kaç olsun? on, on üç alalım. on üç alırsak on üç beş daha on sekiz, iki daha yirmi olur. üçü de asal sayı olduğu için beş de olabilir. Ancak hiçbir şekilde yedi sayısı olamaz. Çünkü üç tane asal sayıyı toplayamayız. Doğru cevabımız C seçeneği bulunur.
doksan soruluk bir deneme sınavına giren Duru'nun bu sınavda yanlış cevapladığı, boş bıraktığı soru sayıları iki basamaklı birer farklı asal sayıdır demiş. Buna göre doğru cevapladığı soru sayısı en çok kaçtır demiş. Zaten seksen beş olamaz çünkü geriye beş sayısı kalıyor. seksen beşi eleyelim. yetmiş iki olursa doksandan yetmiş ikiyi çıkartalım öncelikle. Burası sekiz, burası on sekiz olur. Ancak herhangi iki basamaklı sayıları toplayarak on sekiz sayısını elde edemeyiz. O halde yetmiş iki de olmaz. doksandan altmış altıyı çıkartalım. Burası dört olur. sekizden altı çıktı. Burası yirmi dört olur. on bir ile on üç sayılarını toplarsak yirmi dört sayısını elde ederiz. Doğru cevabımız C seçeneği bulunur.